Mescidinin mazisi ve hikayesini inşallah anlatalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet, şöyle bir durum var. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hüzün yılı dediğimiz bir hadise var. Peygamberimizin mübarek eşi Hazreti Hatice'nin amcası onu otuz kırk sene boyunca koruyan amcası Ebu Talib'in öldüğü senedir. Hazreti Hatice annemiz vefat etti. Nebi Aleyhisselatü Vesselam burada Cennet-i Mualla'da ona çok değer veriyordu. Hatta hicretin, hicrete üç veya dört sene kala, hicretine üç dört sene kala Nebi Aleyhisselatü Vesselam onu kendisi kucakladı, eşini toprağa gömdü. Ondan sonra Mekke'de ne aradı? Himaye aradı. Tek onu himaye eden öz amcası Ebu Leheb'ti. Hem peygamberden nefret ediyor hem de ailevi bağlarından ve ırkçılığından dolayı kendi yeğeninin böyle bu toplum tarafından dışlanmasına tahammül edemediği için ne yapıyor? Kalkıyor, onu himaye ediyor. Sonra Ebu Cehil ona diyor ki sen ne yapıyorsun diyor. Sen onu niye himaye ediyorsun? O git sor de ki baban nerede? Babanın dedin, yani onun Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedesini kastederek git sor Muhammed Muhammed'e sor de ki babam nerede? Sana söyleyecekleri hoşuna gidecek mi ki onu himaye ediyorsun? Bunun üzerine diyor ki Ebu Leheb Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yanına gitti ve dedi ki ya Muhammed, benim babam nerede? İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki senin baban ateşte, cehennemdedir. Madem benim babam cehennemdedir ben seni himaye etmiyorum. Zaten Abdülmuttalip gerçekten Mekke'nin en eşrafı, en şereflisiydi ama şirke, putperestliğe neyi vardı? Bağı vardı. Şirk, şirk ve putperestlik kendisinde vardı. Zaten ben size bir şey söyleyeyim. Putperestlik nedir, şirk nedir diye soracak olursanız sümme aşağı şirk dediğiniz zaman Allah'ı inkar değildir. Allahu Teala'ya, Allahu Teala'nın yanında başkalarını da ilah edinmek, Allahu Teala yardımcılar edinmek, Allahu Teala bazı vasıflarını Rabbimden alıp beşere, putlara, taşlara, ağaçlara, belli şahıslara, kişilere atfetmekti ki Allah bunu kabul etmedi. Allah Zerdüştlüğe, putperestliğe, putperestlik dediğimiz yani böyle totem putperestliğine veya şamanizme, Zerdüştlüğe, bütün dinlere rıza gösterdi. Hiçbirine karışmadı ama Rabbim şirki kabul etmez. Şirk Allah'a yapılan en büyük iftiradır. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte beni amcam himayesinden atacak, beni dışlayacak, kimse bana sahip çıkmayacak demedi. Onun için senin, ba senin baban ateştedir deyince o da himayesini kaldırdı. Himayesini kaldırınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahipsiz kaldı. Bunun üzerine babasının dayıları kabul edilen Taif şehrini hepiniz biliyorsunuz. Taif buradan elli sekiz kilometre ötede, oraya gitme kararı aldı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gittiğinde Taifler ne yaptılar? Onu himaye etmedikleri gibi çoluk çocuğa, delilere, ellerine taşlar verdiler, ağaçlar verdiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı şehirden kovdular, hakaret ettiler, başına taşlarla vurdular. Peygambere bütün terbiyesizliğin, iffetsizliklerin her türlüsünü gösterdiler.
Allah'ın Resulü çok üzüntülü, çok hüzünlü bir şekilde Taif'ten çıktı. Deniliyor ki Taif'in dışına o ile kim vardı? Azatlık kölesi Hazreti Ammar. Hazreti <clears throat> beraber oraya oturdukları zaman bir Yahudi böyle kendi bağında oturmuş, hem üzüm bağları var hem hurma bahçeleri var. Peygamber aleyhissalatü vesselam perişan, üstü kan ve revan içinde olan halini görünce bir anlık ona ne yaptı? Böyle ona karşı bir empati duydu. Kendi kölesine dedi ki bunlara hediye olarak bir şeyler götür de yesinler. Perişan olmuşlar, şey olmuşlar. İşte bu köle Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hurmayı hediye olarak sununca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam besmele getirerek Bismillahirrahmanirrahim deyip alıp onu yiyince bu köle hayret etti. Çünkü bu toplum müşrik, putperest, neyi yerlerse putların adıyla anarak yiyorlardı. Bunun üzerine o köle e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir soru sordu. Sen dedi ki bu toplumun, bu halkın yapmadığı bir şey yapıyorsun. Sen alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'nın adını anarak sen bir şey yiyorsun. Sen kimsin diye sorduğunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu vesaire konuştuğu zaman ona diyor sen nerelisin? O da diyor ki ben Ninovalıyım. Ninova bugünkü Kuzey Irak bölgesindeki Musul şehri. Oranın eski ismi Ninova'dır. Ben oralıyım deyince Nebi Aleyhisselatü Vesselam sen benim kardeşim Yunus'un yurdundan mısın dediği zaman sen Yunus'u nereden tanıyorsun diye sorduğunda o Allah'ın gönderdiği peygamberlerdendir deyince bu köle ondan çok etkilendi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan İslam'ı işitince, dinin inceliklerini öğrenince de imana gelip orada kelime şehadet getirdi. O Yahudi dedi ki yahu ne garip bir adam, bunun yanına kölemizi gönderdik hemen ona kaptırdık, hemen din değiştirdi diyerek yani bu meseleyi bile kerih gördü. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döndü. Ama hem Mekke'den kovulduğu için hem Taif'te taşlanıp hakarete maruz kaldığı için bazı rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> Aleyhisselatü Vesselam gece olur da Mekke'ye girmek niyetiyle burada kaldığını, burada otururken namaz kıldığını ve Kur'an-ı Kerim okuduğu söyleniyor. İşte buradan geçen bir topluluk cin. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Cin suresinde Nusaybin cinleri olarak tarif edilen yedi tane cin burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yüksek sesle Kur'an okuduğunu görünce yanına gelip onu dinlediler. Sonra o Kur'an-ı Kerim'den çok etkilenip iman ettiler. Allah-u Teala bunun haberini Kur'an-ı Kerim'de Cin suresinde haber verdi. Sonra bu cinler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la buluşmak, bir fiil onunla konuşmak istediler. Onun için deniliyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam bugün gördüğünüz buraya geldi. Burada onu dinleyip iman ettikten sonra onunla buluşma kararı, onu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı teklif gönderince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kabul etti. Abdullah İbni Mesud diyor ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber akşam geldim. Peygamber Secere Mescidinin olduğu yerde beni oturttu, oradan biraz ötede. Bana dedi ki ey Abdullah sen burada otur. Sonra diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüz metre benden uzaklaştı. Bir yere oturdu. Selam verdi. Bir topluluk onun selamını aldı. Sonra onlarla sohbet etti. Sorular soruyorlar, cevap veriyorlar ama peygamber tek başına orada oturuyor. Ben diyor çok hayret ettim. Tam saatlerce bunlar konuştular. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara Kur'an okuyor. Onlar da dinliyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a o cinler orada biat ediyorlar. Ellerini Nebi Aleyhisselatü Vesselam eline koyarak bundan sonra Allah'ın dini için çalışacaklarına, cin taifesi içerisinde şeytanın aslında onları Allah konusunda, Allahu Teala konusunda aldattığını, Allah hakkında yanlış bilgi verdiğini ve bunların aslında şeytanın Rabbim tarafından kovulduğunu, onun Rabbimizle alakalı yanlış bilgileri telaffuz ettiğini söyleyerek uyarmak istediklerini, tebliğ yapmak istediklerini söyleyerek buradan ayrıldılar. Bir rivayette secere mucizesi dediğimiz mucizeyi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o cinlerin kendisinden istediğini, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlarla burada otururken bu ağacı çağıracak olursam, eğer bu ağaç dile gelecek olursa siz, siz iman eder misiniz dedikleri zaman, eğer sen o ağacı getirecek, onu konuşturacak olursan elbette biz sana iman edeceğiz diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ağacı çağırdı. Secere ağacı yürüdü, yani o sakız ağacı yürüdü, buraya kadar geldi. Şehadet etti, iman etti. Ondan sonra o cinler de buradan ayrıldı. Sonra diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanıma geldi. Dedi ki ya Abdullah İbni Mesud, şu daireyi geçmiş olsaydın helak olurdun diyor. Yani onlar her insana karşı art niyet ama ben burada olduğum için sana karışmadılar diyerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir uyarıda bulundu. Tahminen Nebi Aleyhisselatü Vesselam ya iki ya üç sefer cinlerle buluşmuş, onlara İslam'ı anlatmış, onun haricinde de hiçbir şekilde onlarla daha bir diyaloga girmemiştir. Ve ilk ona iman eden cinler burada ona biat ettikleri için burada Müslümanlar bir mescid yaptılar. Bu mescidin ismi Mescidül Cin olarak tarihe geçmiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a yeryüzünde insanlardan sonra ikinci iman eden topluluk olan cinlerin gelip buluştuğu, biat ettiği, kendisine tabi oldukları yerdir arkadaşlar. Onun için cin mescidinin mazisi budur. Başka bir şey değildir. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Cennet-i Mualla'ya gidelim. Orayı da görelim. Orada da bir Fatiha.